Şimdi burada çok iyi anlaşılması gereken bir şey var. Yani bugün pek çok uzman olan ve olmayan kişinin üzerine ahkam kestiği, konuştuğu konulardan bir tanesi de narsistik kişilik bozukluğu. Bu narsistik kişilik bozukluğunun en önemli özelliği kişilerin kendini bu denli beğeniyor olmaları değil aslında. Bu kadar kendini seviyor olmaları, beğeniyor olmalarında bir problem yok. İnsanlar kendini beğenip sevebilirler. Burada problem, asıl problem şu. Bu insanlar çok tehlikelidirler. Çok çok tehlikeli bu insanlar. Sizin sahip olduğunuz her şeyi kıskanırlar. Her şeye göz dikerler. Sizin sahip olduğunuz işte eviniz, işiniz, arabanız, hatta nikahlı eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz onların gözünde elde edilmesi gereken, kendi nüfuslarına geçirilmesi gereken, sizden alınması gereken şeylerdir. Onların gözünde siz aptalsınız. Onların gözünde siz salaksınız. Onların gözünde siz bunları hak etmeyen insanlarsınız. Onların gözünde onlar her şeyi hak eden insanlar ve bunların hepsi de onların olmalı.